Hocam sorulara geçiyorum. Çok hızlıca.
Gelelim.
Hilal Demir, yüksek lisans öğrencisi sormuş.
Evet, benim öğrencim.
Kendisi de şu anda burada. Evet. Ee, A B D ve Sovyetler arasında bu gerilimde NATO ülkeleri bir uzlaşma siyaseti takip ettiğimiz somut olarak ne yaptılar? Yani füze krizi döneminde NATO'nun iç dinamikleri nasıl işliyordu? En başta benim bildiğim kadarıyla, yanlışsam hocam düzeltin, Norveç Türkiye'nin e, Türkiye'ye füze yerleştirilmesi konusunda çok agresifti. Çünkü deli dumruldur bunlar. E, istedikleri yerleri patlatırlar, aman ha diyordu benim bildiğim kadarıyla Norveç'in tepkisi. Genelde de böyle bir tepki vardı. Çünkü benim bildiğim bir de Kennedy rapor da istiyor. Hem Savunma Bakanlığı'ndan hem e, çalışma ekiplerinden, yani Türkiye'ye verilirse ne olur? E, NATO'nun içinde de bu tarz e, şeyler vardı. E, ciddi şüpheler vardı. Nasıl etkilendi hocam? İç dinamikler nasıl işliyordu?
Ee, iş dinamikler eskiden çalıştığı gibi de hala da aynı durumda arkadaşlar. Ee, sene iki bin on üçtü, Brüksel'deydik. Ee, bir arada NATO'nun biliyorsunuz çok güzel bir e, tüzüğünde çok güzel bir maddesi var. Herhangi bir kararın alınması için oy birliğiyle alınması gerek. Ama e, evet, bu resmi tüzükte bunu görebilirsiniz. Herhangi bir kararın alınmasıyla. Ama şöyle bir şekilde düşünün arkadaşlar. Hiç e, NATO bütçesinin e, günümüzde yüzde yetmiş, altmış beşini, yetmişini hemen hemen oluşturan, o dönemlerde daha büyük bir oranı yüzde sekseni, yüzde doksanını oluşturan Amerika Birleşik Devletleri'nin kararına e, küçücük bir Lüksemburg'un veto hakkı var mı? Bu soyut ve somut açıdan değerlendirdiğimizde. Amerika'nın herhangi bir projesini üzerine konuşanlar olabilir, tartışanlar olabilir ama neticede o oylama genelde Amerika'nın e, düzenlediği strateji üzerinden gitmesi gerekir. E, bir, NATO tarihinde e, NATO tarihinde birkaç kez uymadı ve birkaç kez bazı ülkeler inatçılık yaptı. Bunların en meşhuru de Yunanistan, Yunanistan'ın Makedonya'yı almaması. Makedonya'nın almaması. Genelde Amerika'nın sunduğu herhangi bir proje üzerinden ne oluyor? Bu coğrafyadan sunulmuş olan strateji planı devam eder. Ee, bu bir, bu iki. Öbür taraftan Türkiye'ye yer ve İtalya'ya yerleştirilmesi, füzelerin yerleştirilmesiyle bir arada İngiltere'nin ve özellikle Fransa'nın bu süreçten çıkması. Yani e, Amerika kendi varlığını Avrupa ülkelerinde füzelerle yerleştirilmesini devam etmek isterken içindeki çatışmalar neticesinde ister istemez bu projeler gerçekleştirilecek. Yani e, şunu söyleyebiliriz. E, onaylayanlar, onaylamayanlar var, ilgilenmeyenler var. Ama neticede kurulmuş olan strateji üzerine hiçbir zaman gittiğiniz gördüyseniz buyurun size sözü devredeyim. Ama genelde Amerika'nın e, planladığı süreçler içinde e, hiç kimsenin ses çıkarttığını ben hatırlamıyorum açıkçası, bunu söyleyeyim sizlere. Belki hatırlıyorsunuz, buyurun. Ee, Yunanistan konusunda dediğimiz gibi bir tek Yunanistan Makedonya'yı almadı. Ne oldu? Make- Yunanistan inatçılığı neticesinde Albanya Arnavutluk e, NATO üyesi oldu. Ekonomik açıdan Arnavutluğu ve Makedonya'yı değerlendirirseniz Makedonya daha uygun e, bir e, müttefik olabilirdi. Ama Makedonya ne yapması gerekiyordu? İsmini değiştirmesi gerekiyordu. Senelerdir bu mesele konuştuktan sonra işte bu bugünlerimizde Makedonya'nın artık isim değiştirmesi söz konusu olduğuna dair bilgiler görüyoruz. Bu enteresan bir süreç. İşte Yunanistan ciddi bir şekilde takıldığını <laughs> görüyoruz yani sanki e, milli dava açıldığı gibi bu konularda konuşulduğunu görüyoruz. Ama konjonktür açısından evet, Norveçlerin tepki gösterdiği evet söz konusu var.
Hocam.
İşte başkaların e, Türkiye'yi nasıl bir şekilde etkileyebileceklerine dair e, konuşmalar var. E, Fransa'nın işte bundan vazgeçmesi ve buna karşı olarak tepki göstermesi söz konusu. Ama neticede e, dediğimiz gibi e, senin yüzde yetmiş, yüzde seksen bütçeni oluşturan bir ülke bu stratejik planı sunuyorsa veto koymak hakkınız, haydi bakalım.
Evet diyeceksin.
Hmm.
<laughs> Peki.
Bu, bu gerçek politika yani. Teori dediğiniz gibi Türkiye'de güzel sözlerden biri de hayalin Paris'se gerçek Eminönü gibi.
Gerçekler.
Öyle. Gerçekler ortada.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ali Nedirli sormuş. Yaşanan bu kriz Türkiye'de özellikle siyasi, ekonomik ve savunma bakımından ne gibi sonuçlar doğurmuştur?
Oo, güzel bir soru sordu. Güzel bir soru sordu.
Ama bu, bu soruya beş saat harcanır. <laughs>
Ee, evet, e, sebep de şu. Neden e, hem savunma açısı. Bu arada şunu söylememiz gerekir. Bu füzelerin yerleştirilmesiyle bir arada Türkiye kendi savunma teknolojilerinden uzaklaştığını görüyoruz. Yani artık Türkiye'nin e, silah teminatı açısından özellikle yani e, NATO silahlı e, yani NATO destekli olacağı söz konusu olmuştur. Bu bir. Öbür açıdan e, Türkiye'nin e, savunma açısından, jeopolitik açısından değerlendirdiğimizde e, Sovyetler ve NATO arasındaki münasebetlerin Türkiye bir kırmızı çizgi olarak geçtiğini görmekteyiz. Bu iki. E, Ekonomik açıdan ekonomik açıdan Türkiye'nin e, daha ciddi bir şekilde e, yani müttefik kavramının güçlenmesini e, görmekteyiz. Bunu söylememiz gerekir. E, ve artık Amerika'nın bu coğrafyaya daha çok ciddi bir şekilde yatırımlarda bulunacağına dair bilgilerimiz bulunuyor. Ardından işte gördüğünüz gibi birçok enteresan <laughs> silah, askeri askeri dönemler sonrası e, birçok yani batı yöne batıya yönelik e, bir ekonomi sisteminin kurulmasını görüyoruz ve e, bunun neticesi aslında arkadaşlar olumsuz, ne kadar istediğiniz gibi e, değerlendirebilirsiniz şu. E, son dönemlerde bu pandemi e, öncesi bir sene önce e, Türkiye'nin ekonomisini değerlendirdiğinizde şöyle enteresan bir e, yıl sonra Johnson mektubuyla, ona geçeceğiz. Johnson mektubu enteresan. E, şöyle bir şey çıktı. Türkiye'nin ihracat ve yurt dışı ticaret kapsamı değerlendirirken Türkiye'nin hemen hemen yüzde seksen ticaretin, e, ihracatın batı ülkelerine gitmesi, yüzde yirmisi doğuya yönelik olması söz konusu oldu ve e, bu neyi gösterir? Batı'nın istediği andan Türkiye'nin ekonomisini manipüle edebileceğine dair bilgiler vermek. Ve bu açıdan e, yani Batı yönelikli bir ekonominin kurulmasını